Evet arkadaşlar, bayağı bir maceralı oldu. Aracımız kaydı. Yerler çamur. O yüzden videoyu kapattık demin. Yani yeni yağmur yağdığı için bayağı yollar kötü yani. Evet bak, yolda ağaç kalmış, devrilmiş. Buradan nasıl geçeceğiz bakalım. Nasıl geçeceğiz, nasıl geçeceğiz, nasıl geçeceğiz, nasıl geçeceğiz? Vallahi geçtik. Ağaç devrilmiş, yolu kapatmış.
Buradan mesela iki kişi geçemez.
Kesinlikle geçemez. Hızlı geçerse kafa kafaya çarpışırlar. Evet arkadaşlar, şu ileride güzel bir kahvaltı yapacağımız yer var çocuklarla. Az önce söylemiştim size. Sabah kahvaltısı veya öğle yemeğine buraya geleceğiz. Doğayla iç içe. Ateş yakmayacağız ama. Ormanı kesinlikle yakamayız. Kesinlikle. Evden yapmış olduğumuz yemekleri hazır burada oturup yiyeceğiz yani. Tabi doğayı temiz bırakmak zorundayız yani. Çocuklarımıza miras bırakmak zorundayız. Az ileride. Ya hızlı gitmek istiyorum, gidemiyorum. Yollar gerçekten kötü yani. Yani ufak alçak arabalar gerçekten buradan çok zor geçer. Benim aracım SUV olduğu için biraz daha rahat geçebiliyorum. Evet. Karşıdan amca geçiyor. Doğayla iç içe. Amca da. Aferin, aferin. Teşekkür ederiz. Dostum. Dostum kertenkele. Evet arkadaşlar. Az kaldı. Aslında sağ tarafta bir yer. Burası. Sağ tarafın girişi şuradan. Görüyorsun, yollar gerçekten kalırsak çıkamayız yani. Çok kötü yani. Kalmamak zorundayız. Evet, buraya bir araç gelmiş. Artık mantara mı geldiler, neye geldiler? Evet, burada çocuklarla beraber Piknik diyelim yani, biz bu olaya piknik diyelim. Geleceğiz buraya. Doğayla iç içe. Aslında hafta içi gelebilirsek daha iyi olur. Sessiz sakin. Ama hafta içi de gelemeyiz. Çocuklar okulu var. Mecbur okula gitmek zorundalar. Olursa da cumartesi sabahtan veya pazar sabahtan olacak. Bu işimizde enteresan enteresan yerlere geliyoruz yani. Şuradan aşağı inebiliriz aslında ama şuradan bir yukarı çıkalım. Ne var ne yok arkadaşlar.
Ben çıkabilir miyiz?
Çıkarız inşallah Özgür. Bakalım aracımız çıkacak mı? Mecburen gaza fazla yükleniyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Aracımız bizi yolda bırakmadı. Yolda hala devam ediyor ama gitmeyeceğim. Şuradan döneyim ben. Şöyle şuradan dönmeye çalışayım. Kalırsak çekici de gelmez buraya. Evet. Özgür, sence kalır mıyız?
Vallahi Allah bilir, ben bilmiyorum.
Bence kalmayız Özgür. Evet, çıktık. Çıktık.
Geliyorlar.
Evet, tehlikeli yollar. Evet bak burada manzara daha güzel gözüküyor. Kapatalım arabamızı. Manzara müthiş. Müthiş manzara var. Yani kameraya nasıl yansıyor onu bilmiyoruz ama Özgür, sence nasıl buralar?
Vallahi yolları kötü olmasından dışında başka bir şey kötü yanı yok.
Aslında daha iyi Özgür. Yolların kötü olması. Arabalar gelmiyor buraya. Ses.
Daha geniş bir alan.